Köyde kış hazırlıkları böyle hızlı bir şekilde devam ediyor. Bakıyoruz, evet, odunlar taşınıyor el arabasıyla. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefa.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Tanıyabilir miyiz sizi?
Ee, Bozan Köyü'nden Bahri Şahin. Nasılsınız?
Kış geliyor değil mi?
Kış geliyor. Hazırlık ediyoruz.
Ne odunudur bunlar?
Ee, bu ceviz odunu, e, alat odunu, söğüt odunu e, kışın artık hazırlık yapıyoruz.
Hepsini.
Üniversite hastanesinden emekli oldum. yirmi iki sene hizmet ettim. E, köyüme döndüm, vatanıma döndüm. İşte altı ay burada, altı ayda İzmir'de yaşamak istiyorum.
Değil mi? Bu köyün zaten çoğunluğu İzmir'de, hep böyle röportajlarda da denk geldik bugün. Ee, bu köyle ilgili böyle bir iki kelam da sizden alalım. Ondan sonra fazla tutmayalım akşam üzeri şöyle.
Olur. Ben de düştüm yine İzmir iline, saz çalamam vurduğum sazımın teline. Ey. Selam söyleyin de bizim köydeki beylere. Ey. Söyledim de ben de köyüme söyledim, yine söyledim. Selam söyleyin de bizim köydeki beylere. Söyledim de ben de köyüme söyledim, anam söyledim. Komşumuzda vardır geveze bulanık, çay kazası derler vardır köyün uyanık. Köpeğe dalanmadan şerban çalıyı dolanık. Söyledim de ben de köyüme söyledim, aman söyledim. Dileklerin vardır köyden ağılını, suluyorlar derenedeki çayırını. Rebiye baktım bucaktan anama da bağırınır. Söyledim de benden o dostlara söyledim, yine söyledim. Rebiye baktım bucaktan ama da bağırınır. Söyledim de benden o dostlara söyledim, yine söyledim. Muhtar olmuş yine kayınmazana, koca kuza sererdi koyununu patoğun Hamzanay. Nasipse gelirim dostlar köyüme bahara yazanay. Söyledim de ben de köyüme söyledim, yine söyledim. Nasipse gelirim köyüme bahara yazanay. Söyledim de ben de dostlara söyledim, yine söyledim.